Belediye Başkanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Rahat.
Görevli olan Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Çekirge'yi buraya davet ediyorum.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Çekirge.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Komutanım, muhterem gazilerimiz, değerli misafirler.
Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan, yüzyıllar boyunca Türklük, özgürlük, uygarlık ve vatan uğruna mübarek kanlarını akıtarak canlarını veren, dünya tarih ve edebiyatında destanlar yazdıran Türk Silahlı Kuvvetleri gazilerini minnet duygularıyla anmak için toplanmış bulunuyoruz. Türk tarihinde İslam öncesi ve sonrası şehitlik ve gazilik onuru vardır. Her Türk de onurlara kavuşmak için vatanı, milleti, bayrağı, milli marşı, soydaşları ve kutsal değerleri için savaşır. Çünkü milli hasletimizde olan bu duyguların Türk ulusu ve her bireyi için vazgeçilmez bir anlam ve önemi vardır. Türk milleti bunun en güzel örneğini Atatürk'ün önderliğinde verilen Kurtuluş Savaşı'nda yaşamıştır. Ya istiklal ya ölüm demiştir. Türk tarihi böylesine kahramanlık günleriyle dolu olur. Kahramanlık günlerini şehit ve gazilerimize borçluyuz. Destanlar yaratan şehit ve gaziler tek tek birer onur abidemizdir. Gazilik, edebiyata akıp giden her günün tarihleşmesinde vatan ve millet için taşıdığı asil ve faziletli ruhun sembolleşmesi demektir. Sizler vatanımız ve bayrağımız için gözünü kırpmadan ölüme koşup gazilik mertebesine ulaşan milletimizin göz bebeği şerefli insanlar. Sizlerin huzurunda saygımızı, şükran borcumuzu sunmaya geldik. Sizler vatanları için yaşayıp onun uğruna hayatını ortaya koymuş, bütün milletin kalbine taht kurmuş aziz insanlar. Ulu Önder Atatürk'e Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanının verildiği bugün de güzel yurdumuzun her köşesinde sevgiyle yaşatılıp büyük bir gururla anılacaksınız. Siz dünyaya örnek bir azim ve iman kudretiyle yüksek bir morale sahip bir milletin en büyük maddi kuvvetler karşısında yenemeyeceğini ispat ettiniz. Kanaatiniz, imanınız, itaatiniz, hiçbir korkunun yıldırmadığı cesur yüreğiniz, düşmanı alt üst eden olağanüstü gayretleriniz bize en buhranlı anlarda yol gösterici bir rehber olacaktır. Bizlere bıraktığınız eserleri sonsuza kadar yaşatacağımıza, Yüce Türk milletimizin mutluluğu, vatanımızın bütünlüğü ve bağımsızlığı için karşımıza çıkan hiçbir unsuru yaşatmayacağımıza söz veriyoruz. Bizler Maddi ve manevi gücümüzle dostların güven kaynağı, bölgenin barış unsuru, yurda kem gözle bakanların korkulu rüyası olacağız. Milli gururumuzun kaynağı, yarınlarımızın teminatı olan gazilerimiz, sizlerin kahramanlık menkıbelerinizi ve hatıralarınızı sonsuza kadar yaşatacağız. Sizler ne ilk ne son olacaksınız. Türkiye sonsuza dek yaşayacak. Türk milleti ve özgürce dalgalanacak Türk bayrağı için nöbeti devralan bizler, sizlerden aldığımız emaneti gözümüz gibi koruyacağız. Sözlerimi bitirirken aziz şehitlerimizin ruhları önünde saygıyla eğiliyor, şehitlerimizin savaş arkadaşları ve kahraman gazilerimizi şükranla selamlıyorum. Arz ederim.